Daha önce hiç kırk sekiz saat boyunca su içmezseniz neler olacağını merak ettiniz mi? Hadi sizinle ufak bir zihin çalışması yapalım. Öncelikle suyun ne işe yaradığına bakalım. Yeterli miktarda su içmek biz insanların varlığı için kesinlik teşkil eder. Su, insan hayatı için oksijenden sonra en önemli ikinci ihtiyaç olarak gösteriliyor. Çünkü kanın yüzde seksen üçü, kemiklerin yüzde yirmi ikisi, beynin ve kasların yüzde yetmiş beşi sudan oluşuyor. Ter, tükürük, idrar gibi vücut sıvılarının üretimi, atıkların atılması, suda eriyen besinlerin emilimi, eklemlerin ve gözün kayganlaşması, vücut ısısının düzenlenmesi su ile mümkün oluyor. Kısacası su içmezseniz yaşayamazsınız. Hadi şimdi sizinle bir hikaye kuralım. Bu hikayede yetersiz su tüketerek başlayalım. Arkadaşlarınızla beraber ormanda kamp yapıyorsunuz. Kampta eğleniyorsunuz, mutlusunuz. Ve aniden arkadaşının aklına bir fikir geldi. Top getirmiştim, oynayalım mı? Dedi. Herkes kabul etti. Arkadaşlarınızla futbol veya voleybol oynamakta konusunda karar verdiniz. Arkadaşlarınızla birlikte oynarken topa yanlışlıkla sert vurdunuz ve kampın hemen yakınındaki mağaranın içine doğru düştü. Arkadaşların sana topu atan alsın diyor. Ama sen almak istemiyorsun. Çünkü korkuyorsun. Fakat onlara bunu söyleyemiyorsun. Çünkü sevdiğin kız veya erkek orada. Ona karşı yüzsüz ve ezik görünmemek istiyorsun. Biraz düşündün ve mağaraya gidip topu almaya karar verdin. Ve mağaraya doğru gittin. Ama bir şey fark ettin. Mağara hiç sağlam durmuyor ve giriş yeri çok dar. Elindeki telefon flaşıyla topa baktın ve mağaranın hemen girişinde olduğunu gördün. Arkadaşların uzaktan hadi git al şunu diye sana seslendiler ve sonunda içeri girmeye başladın. Fakat çok zor girdin çünkü mağara çok dardı. Topu aldın, tam mağaradan geri çıkacakken o oldu. Mağaranın girişi çöktü. Bağırdın, çağırdın. Arkadaşların sesini duydu ve hemen mağaranın girişine geldiler. Onlardan yardım istedin fakat ufak bir sorun vardı. Telefon çekmiyordu. Arkadaşların bir gün boyunca orada beklemeni çünkü saatin on altı sıfır sıfır olduğunu ve yardım istemek için çok geç olduğunu sana söylediler. Çok sinirlisin, çok öfkelisin. Ama bu öfke ve sinir başka birine karşı değil. Kendine karşı çok büyük bir öfken var. Neden ben topu almak için gittim? Neden diyorsun? Bir gece boyunca sabretmekten başka çaren olmadığını anladın ve beklemeye başladın. Birinci saat. Hiçbir susuzluk belirtin yok. Beşinci saat. Susadığını hissetmeye başladın ama acıkmaya da başladın. Ve ne büyük şanstır ki montunun cebinde birkaç tane çikolatan ve şekerin var. Onları yedin ve bir an önce uyumak ve sabah kurtarma ekibinin sesiyle uyanmak için uyudun. Mağaranın bir köşesinde kıvrılıp yattın.
onuncu saat. Aniden uyandın. Beynin çok susuz olduğunu sana anlatmaya çalışıyor. Bazı şeyleri düşünemiyorsun. Çok sinirlisin. Çok öfkelisin. Hemen uyumak istiyorsun ve tek on beşinci saat. Tekrardan çok kötü bir şekilde uyandın. Ağzın kurumuş ve sanki yürümeye bile halin yok. Sadece oturmak ve yatmak istiyorsun. Arkadaşlarına seslendin ve onlar daha yeni kalktıklarını ve hazırlanıp hemen yardım çağırmaya gideceklerini sana söylediler. İçin rahatladı. Bir an önce buradan çıkmak istiyorsun ve yardım ekibinin gelmesini beklemeye başladın. yirminci saat. Kan dolaşımın susuzluktan dolayı yavaşlamaya başladı. Metabolizman yavaşladı. Bütün kasların ağrıyor. Başın çok kötü ağrıyor. Sanki birisi başına taşla vuruyormuş gibi hissediyorsun. Zaman bir türlü geçmiyor ve bir aksilik daha oldu. Telefonun şarjı da bitti. Aslında dayansın diye telefonu genelde kapalı tutuyordun ve korktuğunda telefonu açıp etrafa bakıyordun. yirmi altıncı saat. Ekipler mağara çok dağlık bir alanda olduğu için kazı makinelerini getiremediler ve kendi çabalarıyla kazma kürekle çöküğü açmaya çalışıyorlar. Ve o korkulan oldu. İkinci bir çökük daha meydana geldi. Mağara iyice çöktü ve kazılması zor bir hal aldı. Fakat sen hala hayattasın. Çünkü çöküğü fark ettiğinde aniden mağaranın içine doğru kaçtın ama çok sinirlisin. Yardım ekibi sana sakin olmanı, halledeceklerini söylüyorlar. Sen de mecburen beklemeye başladın. Çünkü başka çaren yok. otuzuncu saat. Susuzluğunun aniden geçtiğini fark ettin. Beynin artık hiçbir şey düşünemiyor. Hatta buradan çıkmanı dahi düşünmüyor. Sadece uyumak istiyorsun. Sadece uyumak. kırkıncı saat. Son on saattir tuvaletini yapmadığını fark ettin. Vücudunun her yeri şişiyor ve su topluyor. Çünkü böbreklerin su kıtlığını fark ettiği için en zararlı atık suyu dahi atmamaya ve vücutta tutmaya çalışıyor. kırk sekizinci saat. Yavaş yavaş susuzluğa alışıyorsun. Vücudunda ağırmayan bir nokta dahi yok. Fakat ölmedin. Çünkü insan vücudu susuzluğa dahi belli bir süre adapte olmaya çalışır. Fakat adapte olurken bazı yerlerden taviz verir. Gelecekteki sağlığın gibi. Belki de son birkaç saatin kaldığını ve bir yerden sonra öleceğini düşünüyorsun. İşte tam o sırada mağaranın yakınına sonunda gelmeyi başarabilen yardım ekibinin kazma makinesi çok hızlı bir şekilde mağaranın girişindeki taşları çıkarıyor ve seni mağaradan kurtarıyorlar. Umarım artık suyun ne kadar kıymetli olduğunu anlamışsındır. Eğer su olmazsa sen de olmazsın. Bu ve buna benzer daha fazla içerik için kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
<laughs>